Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartları oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Devam edelim. Akrep Burcu ve olası gelecek. Bu haftanın öngörüleri. Akrep Burcu. Evet, başlayalım bakalım. O majör bir kart. Adalet kartı. Adaletsizlikler mi var acaba hayatınızda? Hani size yapılan haksızlıklar olabilir. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda, ilişkilerinizde. Lütfen kendinizi koruyun arkadaşlar. Hani adalet kartı çıkınca biraz böyle kendinizi korumanız sanki olabilir. Hani belki bir işte çalışıyorsunuzdur ama hakkınızı alamıyorsunuzdur. Böyle bir durum olabilir. Ya da ilişkilerinizde sıkıntılar olabilir. Haksızlıklar olabilir. Kendinizi korumanız anlamında bir uyarı gibi sanki arkadaşlar. Evet, çünkü her şeyin adil olması gerekiyor. Ama tabii ki burada adaletin kılıcı tecelli edecek. Evet. Bazılarınız için de bir mahkemenin içinde olabilirsiniz. Hani var mı böyle bir mahkemenin içinde olmak, velayet davaları, boşanma davaları?
Yani hak, hukuk neyse güzel bir süreç işleyecek bu zaman diliminde arkadaşlar. Evet, yani siz de her anlamda hakkınızı alacaksınız. Ve aynı zamanda adalet kartı karmaları da temsil eder arkadaşlar. Evet, böyle biraz karmik bir durumun içinde oluyor olabilirsiniz. Evet, biraz karmalara dikkat edin. Ve siz de tabii aynı zamanda hakkaniyetinizi güzel bir şekilde kullanmanız yönünde de bir uyarı da olabilir. Yani sen de haksızlık yapma diyor burada. Objektif ol diyor aynı zamanda. Evet, devam edelim bakalım. O ikinci majör kartımız Azize kartı çıktı. Azize kartı da biraz böyle suskun bir karttır arkadaşlar. Azize der ki, <coughs> çok pardon, Azize der ki dur, hemen hareket etme der. Bakın burada da bir adalet teması vardı. Sanki böyle size yapılan haksızlıklar var burada ve siz sanki sessiz kalmışsınız bazı konularla alakalı. Yani çok cuk oturdu. Çünkü Azize kartı biraz böyle suskun bir karttır. Hemen böyle adım atamayacak bir karttır. Sanki bununla o kadar çok <clears throat> özdeşleşti ki sanki size yapılan haksızlıklar var ve bu haksızlıklarla alakalı sanki kendinizi koruyamadınız mı arkadaşlar? Evet, böyle bir durum var. Yani çok bir şeyleri içine attığınızı sanki öyle bir his geliyor. Hani her şeye sabır sabır ya sabır mı yaptınız? O yüzden biraz tabii ki kendinizi siz de korumanız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca <clears throat> bu kart sezgilerimizi temsil eder. Sezgilerinizin peşinden git der. Evet, biraz burada sanki haksızlıklar var akreplere. Evet, biraz sıkıntılar var hayatınızın bu döneminde. Ama ben sonra diyorsunuz ki ama ben sonra hakkımı alacağım. Bu burada kalmayacak. Eğer varsa böyle bir şey. Devam edelim. Aa, hakkımı alacağım dedi. <laughs> Çok güzel çıktı. Bu kart da zenginlik kartıdır arkadaşlar. Evet.
Ve bir miras paylaşımıdır. Belki bir miras paylaşımının içinde de olabilirsiniz. Bunlarla alakalı da hakkaniyetler olabilir. Şimdi bu karta gelelim. Evet, para altılısı gerçekten de para konularıyla alakalı güzel bir dönemi temsil eder. Artık kişi para konularıyla alakalı güzel durumlara evrilmiştir. Ve o yüzden de der ki biraz cömert ol. Hani ne bileyim bir küçük bir çocuğu sevindir. Ne bileyim bir arkadaşın varsa, bir müşkülü varsa ona yardım et. Biraz hayırsever bir karttır. O yüzden siz de lütfen böyle ne bileyim küçük bir çocuğu sevindirebilirsiniz ya da birine yardım edebilirsiniz. Bunu temsil ediyor. Çünkü zenginlik olduğu için hani ihtiyaç sahiplerine de biraz bir şeyler vermek, ne bileyim, kedileri mesela doyurmak anlamında da olabilir. Küçük hayvanları, güzel kediciklerimizi, köpeklerimizi. Ve dediğim gibi burada güzel bir miras paylaşımı da vardır. Sanki size miraslar gelecek. Evet. Adaletle alakalı yine bir sanki durum olacak tabii ki. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Oo. Çocuk kartı çıktı. Çocuk kartı yeniden doğuştur. Sanki böyle bu zaman diliminde yeni adımlar, yeni başlangıçlar mı olacak hayatınızda? Hani böyle biraz karmaşanın içinden çıkıyormuşsunuz gibi. Ama yolunda gelen tabii durumlar da var, miraslar var, miras paylaşımları da var hayatınızın bu döneminde. Hem böyle yeni adımlar, yeni başlangıçlar alacak hayatınızda ve hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak diyor. Sanki böyle bir şeyleri geride bırakmak istiyorsunuz arkadaşlar. Size istemeyen, sıkıntı veren, hatta sizi boğan bir enerji var sanki. Yani öyle hissediyorum. O yüzden siz de sanki bir şeylere yeniden adım atmak istiyorsunuz hayatınızda. Evet. Bir şeyleri sıfırlamak istiyorsunuz. Yeniden bir hayat, yeniden bir doğuş. Umarım öyle de olur. Bir şeylerin de bakın telafisi gelecek. Evet. Başkasından ya da kendinden özür dilemek. Buradaki durumlarla alakalı, adalet temalarıyla alakalı bir özür olabilir. Kişi ya da kişilerden böyle bir özür dileme olabilir. Ve aynı zamanda gönül almak ve yapıcı olmak. Hani böyle bir durum da olabilir bu hafta hayatınızda.
Bir özür dileme, hatasını anlama durumları ve kırılan kalbi onarmak. Sanki böyle kırık kalpler var da onlar sanki böyle onarılacak gibi. Yani yeniden bir telafi, yeniden bir güzellik olacak hayatınızda. Aa, bir de affetmek çıktı arkadaşlar. Evet, çok enteresan bir açılım oldu gerçekten de. Beni affet diyor, beni azat et diyor bakın burada kişi. O kişi siz de olabilirsiniz bakın. Affetmek anlamında. Bağışlayıcı olmak ve hoş görmek. Bir şeyleri artık hoş görmenin zamanı. Yapılan hata veya pardon arkadaşlar, yapılan hatalardan böyle sıkıntılı bir süreç var sanki. Evet, bazen de kişinin uğradığı haksızlıklar. Yani haksızlık teması o kadar çıktı ki arkadaşlar. Evet. Karşısında kendine merhamet etmesini istemek. Yani beni affet diyor burada arkadaşlar. Ben sana bir şeyler yaptım. Belki burada da bu tema çok çıktı. Hakkaniyet teması çok çıktı. Sevgili akrepler. Sanki o yüzden ya siz affedileceksiniz ya da siz tam tersi. Evet. Bağışlayıcı ol diyor artık. Bir şeylerin telafisi geliyor artık sanki hayatınızda. Devam edelim. Oo, burada da şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Şeytan kartı biraz böyle egoları temsil eder. Biraz egosal yönünüzün ortaya çıkacağı bir durum olabilir. Haksızlıkları temsil eder. Bunlara biraz dikkat edin. Tartışmaların içinde olabilirsiniz. Belki hakkaniyetle alakalı tartışmaların içinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Oo, burada da imparator çıktı arkadaşlar. Yani işinizde gücünüzde sanki çok güzel zirve durumlar olacak hayatınızda. İmparator kartı tabii çok güzel bir mevki, çok güzel bir başlangıç. Ve aynı zamanda kaosun bitmesi, bir şeylerin daha iyiye doğru gitmesini temsil eder bakın. Hani burada zaten çok adaletsizlikler var. Sanki artık o adaletsizliklerin bitişini temsil ediyor. Artık bir şeyler, hani kontrolden çıkan şeyler yeniden kontrol altına alınıyor. İmparator enerjisiyle. Burada da bir hakkaniyet vardır bakın. Evet. Devam edelim.
Burada da böyle biraz yalnız mı hissediyorsunuz kendinizi? Burada da Azize kartıyla biraz yalnızlık vardır, biraz durgunluk vardır, biraz böyle düşünce vardır. Ama sırası gelince de her şeyi söyleyeceğim der. Sanki biraz sessiz kalıyorsunuz. Bakın şu açılımda biraz sessiz kalıyorsunuz. Biraz böyle durgun kalıyorsunuz ama zamanı geldiğinde de her şeyi söyleyeceğim diyorsunuz. Özellikle adalet ve hukuk hak zamanında. Enteresan bir açılım oldu gerçekten de. Ama tabii ki burada güzel mesajlar, ne bileyim, para altılısıyla, parasal konularla alakalı da güzel mesajlar verdi. Bir miras paylaşımı özellikle. Umarım hepinize sirayet eder. Evet, devam ediyoruz. Evet, bakalım kartlarımız ne diyor? Aa, fırsatlar var diyor. Bolluk, bereket var diyor arkadaşlar. Çok güzel. Burada da bir bolluk, bereket çıktı. Bir şeyleri de bağışla diyor. Zaten burada da affetmek vardı. Yani çok rezone geldi. Burada da daha çok bilgi edinin diyor. Hani bir şeylerle alakalı belki bilgilisin ama yetmiyor. Biraz daha bilgi edin diyor. Kafanızın içinde ne varsa. Evet. Soru cevap yapıyoruz. 3 tane kart açacağım arkadaşlar. Siz de lütfen 3 tane şöyle belirleyin kartınızı. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart, biraz bekliyorum. Sonra açacağım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz aynı zamanda. Evet, başlıyoruz. Beklemeye değer diyor. Güzel. Olacak. Aa, bir tane daha beklemeye değer. Tamam, güzel. Burada da hayır dedi. Şu anda sanki bu durum olmayacak ama daha sonra olabilir. Enerjiler değişkendir. Manifest yapıyoruz. 3 tane kart seçeceğim yine arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart, şöyle üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. İsterseniz birine rezone olun, isterseniz üçünü de alıp kabul edebilirsiniz.
Hadi bakalım birinciyle başlayalım. Ceres kartı çıktı ve diyor ki aşk ve saf suyla besleniyorum. Aa, ne güzel, aşk ve saf suyla besleniyorum dedi. İkinci kartımız Satürn. Diyor ki yer çekimsiz bir ortamdayım diyor. Yer çekimsiz bir ortamdayım. Evet, ay kartı da diyor ki duygularımı yaşıyorum. Evet, erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril bakalım ne söylüyor? Hak etmediğin şeyler, hak etmediğin şeyler yaptığım için özür diliyorum dedi. Evet, dişiller de korktuğum için kaçıyorum herkesten dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Tabii ki yeniden görüşmek dileğiyle değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiler.